Türker Ertürk ile Gündem.
on altı Nisan'da halk oyuna sunulacak olan anayasa değişikliğinin su katılmamış bir diktatörlük rejimini ülkemize getirmeye çalıştığı aşikar. Zaten bunu çağdaş anayasa hukuku, demokrasi, insan hak ve özgürlükleri bakımından savunabilmek mümkün değil. Bu yüzden halkın gözünden kaçırıyorlar, bilimsel tartışmalara giremiyorlar, devletin gücünü kullanarak hayır diyenleri sindirmeye ve korkutmaya çalışıyorlar ve de sudan sebeplerle demir parmaklıkların arkasına atıyorlar. Bunun adı faşizmdir. Hemen söyleyecekleri şu: faşizm olsa siz bunu söyleyemez ve yazamazsınız. Bu doğru değil. Faşizmin varlığının göstergesi sokaklarda Gestapo'nun devreye geziyor olması değil. Nasıl bugünün demokrasisini Antik Yunan'daki on dokuzuncu yüzyıldaki gibi değil, evrim geçirmişse faşizm de aynı şekilde evrim geçirmiştir. Cumhuriyet tarihimizde geçmişte yaşadığımız askeri dönemlerde iyi şeyler yaşanmadı ama bugünle kıyaslarsanız emin olun rahmetle anılır. Bugün ülkemizi yöneten gayri anayasal ve gayri hukuki irade özellikle kontrollü hale getirilen on beş Temmuz darbe girişiminden sonra sivil darbe yapmıştır. Şimdi bunu referandumla meşrulaştırmaya çalışmaktadırlar. Dünya tarihini incelediğimizde halkına ve tüm insanlığa en uzun süre acı çektiren ve en kalıcı psikolojik travma yaratan dönemlerin arkasında sivil darbeler vardır. Hitler ve Mussolini sivildir ve sivil darbelerle iktidara gelmişlerdir. Hitler de demokrasi tramvayına binerek iktidara gelmiş ve Alman meclisini yakarak ve sivil darbe yaparak tek halk, tek devlet, tek lider anlamına gelecek söylemlerle diktatör olmuştur. Portekiz'de yaklaşık kırk yıl diktatörlük yapan Salazar da asker değildi. Sivildi, hatta hukukçuydu. Hayır diyenler operasyona uğruyor, işlerinden atılıyor, hele hele toplumun önde gelen isimleri ise hapsedilmeye çalışılıyorsa burada faşizm var demektir.
Hayır diyenlere kitle iletişim araçları kapatılıyorsa, hayır diyenlere en üst mertebeden küfür ediliyor ve edenlerin arkasında iktidar bulunuyorsa ve arkaları sıvazlanıyorsa burada faşizm var demektir. Tarafsız olması gereken devlet görevlileri referandum için propaganda yapıyorlarsa, devletin parasal dahil tüm imkanları evet için seferber edilmişse burada faşizm var demektir. Demokratik ülkelerde tüm yapılanlardan, yapılmayanlardan ve yapılamayanlardan iktidar sorumlu tutulur. Eğer bir ülkede kötü giden şeylerden dış mihraklar ve muhalefet suçlanıyorsa o ülkede faşizm var demektir. Evet demenin ve bunu şimdiden açıklamanın ekonomik ve siyasi getirisi varsa, hiç değilse bu açıklama sizi iktidarın muhtemel düşmanlıklarından koruyorsa burada faşizm var demektir. Eğer bir ülkede Cumhurbaşkanı'na hakaretten açılmış binlerce dava varsa, mahkemeler muhaliflere ve farklı düşünenlere karşı bir silah olarak kullanılıyorsa burada gerçekten faşizm var demektir. Bakınız, anlattıklarımız hikaye değil. Söylediklerimizin arkasını dolduracak binlerce yaşanmış örnek var. Geçenlerde konuştuğum sınıf arkadaşım anlattı. Kız kardeşi üç haftadır tutuklu. Twitter hesabından iktidara muhalif bir yazarın mesajını beğendiğini ve arkadaşlarına gönderdiği için geçtiğimiz yıl Sanayi Bakanlığı'ndan işinden atıldığını ve üç hafta önce tutuklandığını anlattı. Suç isnadı ne? Cumhurbaşkanına hakaret ve FETÖ'cü kalkışmaya destek. İçeriye atılmasının gerçek nedeni ise çok açık. Çevresine korku salabilmek, gözdağı verebilmek ve diktatörlük rejimine gidişin yolunu açabilmek, itirazları engelleyebilmek ve muhalif sesleri baskı altına alabilmektir. Arkadaşımız ve kardeşi için FETÖ'cü olmadıklarına dair kefil oluyorum ama iktidar sahipleri için FETÖ'cü olmadıkları yanında kefil olamıyorum. Hatta FETÖ'ye yardım ve yataklıktan yargılanmalarının gerekli olduğunu düşünüyorum. Hakaret iddiası ise tam bir hukuk garabeti ama bu garabetin arkasında da iktidar var.
Radio Anatolia.
Dursun Temel'e dün gece rüyamda sana tecavüz ediyordum demiş. Temel şaşırmış. Biraz da kızarıp bozarmış. Temel kısa bir şaşkınlıktan sonra sormuş. Ya ben ne yapıyordum? Gümüş kabzalı silahımı çekmedim mi sana demiş. Dursun hayır, hiç tepki vermedin deyince Temel sormuş. Gözünün ortasına yumruk da mı atmadım? Dursun yine hayır demiş. Daha da sinirlenen Temel devam etmiş. Suratına tokat da mı atmadım? Yüzünü gözünü de mi cırmalamadım? Dursun yine hayır anlamında kafasını sağa sola sallayınca Temel başını önüne eğmiş ve o zaman biz bunu hak ettik demiş. Bugün ülkemize ve geleceğimize tecavüz edilmektedir. Anayasa değişikliğine evet demek, sandığa gitmemek, bu süreçte sessiz kalmak, mücadele etmemek, mücadele edenleri desteklememek, tecavüzü onaylamak ve tecavüzcüleri meşrulaştırmak demektir. Temel'in başına gelenler umarım bize ibret olur.
Türker Ertürk'ün hazırlayıp sunduğu Gündem programını dinlediniz.